Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brookhaven'da Ayşem Ece Arı'nın yeni avatarına bakacağız arkadaşlar. Bir de kanalına bakıp eski avatarlarını da göstereceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, katalog avatardayız. Ayşem Ece Arı'nın tüm avatarlarına bakacağız arkadaşlar. Bakalım hangisi daha şirin, hangisi daha güzel olmuş. Bence hepsi birbirinden güzel ama hemen başlayalım. Giyinme yükleyiciye geçiyoruz arkadaşlar. Buradan yazıyoruz, zaten daha önce çıkartmıştım. Evet, en baştan başlayalım. Evet, ilk bu kıyafeti varmış. 565 Robux'a bunu yapmış arkadaşlar. Bakıyoruz şöyle. Evet, gerçekten güzel bir kıyafet. Şirin bir kıyafet. Evet, bak buradan çiçekleri de topluyor. Evet, diğer kıyafetlere bakalım. Arılı kıyafet yapmış arkadaşlar 412 Robux'a. 412 Robux'a bu arılı kıyafeti giymiş. Arıgillerden <laughs> olduğu belli. Evet arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Şimdi devam edelim. Başka hangi kıyafetleri denemiş. En son bu kıyafeti giymişti. Evet, bu kıyafeti de çok şirin. Aynı prenses gibi olmuş. Bence de ben de bu kıyafeti çok beğendim. Evet, diğer kıyafetlerine de bakalım. 607 Robux'a bu kıyafetini yapmıştı arkadaşlar. Biliyorsunuz Brookhaven'da göstermiştim, bu kollara ve bacaklara bu örgün örgüleri takmıştı. Evet, çantası da böyleydi. Evet. Bence de bu kıyafeti de çok şirin olmuştu. Tüm kıyafetleri özenle seçiyor arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum. Evet. Bir de bu Harry Potter kıyafeti var arkadaşlar. 480 Robux'a Harry Potter olmuş. Evet. Birebir Harry Potter olmuş. Evet arkadaşlar, Ayşem Ece Arı'nın Harry Potter kıyafeti bu da. Tam 480 Robux'a hazırlamış bu kıyafetini. Şimdi devam edelim bakalım. Ha, burada bak prenses olmuş, prenses. 470 Robux'a da bu kıyafeti yapmış arkadaşlar. Hemen buna da bir giyip bakalım. Aa, bence bu da çok güzel. Tam balo kıyafeti. Harika bir kıyafet. Bunda var ya, baloda çok güzel dans edilir. Balo kıyafeti arkadaşlar bu. Şimdi başka ne var? Evet, bir de Galatasaraylı herhalde. Evet arkadaşlar, Ayşem Ece Arı'yı yakaladık. Galatasaray taraftarı. <laughs> Evet. Çok değişik. Maça giderken herhalde bu kıyafeti kullanıyor. Evet, şimdi onun haricinde yumurta kıyafeti arkadaşlar bu da. Paskalya kıyafeti. 605 Robux'a bunu hazırlamış. Hemen bakıyoruz. Evet, Paskalya yumurtalarını bu kıyafetle bulmuş. Anlaşılan Easter tişörtü var çünkü üzerinde. Evet, bu kıyafeti de çok tatlı, çok şirin olmuş. Şimdi devam edelim. Aa, bu herhalde arkadaşlar bu öyle hazırlık aşamasında olduğu bir kıyafet değil aslında. Evet, şimdi buna bakalım. Bak bu da herhalde Brookhaven'da fakir olduğu kıyafet, 188 Robux. Evet arkadaşlar, Robux da harcamadığı için. Aa, benim dişlerden yapmış. <laughs> Benim şu anki avatarımın dişleri arkadaşlar. Bunlar çok komik. Evet arkadaşlar, bu da fakir kıyafeti. 188 Robux'a hazırlamış bunu. Hemen geçiyoruz diğer kıyafetlerine.
447 Robux'a da tabii şu 150'yi çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu yüzü kullanmanıza gerek yok. 477 Robux'a diyelim. Evet, arkasında da çok şirin bir tane. Hem önünde bak tişörtünde hem ceplerinde, çorapları da aynı. Köpekli yapmış arkadaşlar. Çok güzel. Ben beğendim. Evet, bu kıyafeti de çok güzel. Mavili. Saçları da mavi bu arada. Bir tarafı bir tarafı farklı renk. Evet, şimdi son kıyafetine bakıyoruz arkadaşlar. En son giydiği kıyafet bu 342 Robux. 150 bu yüzü çıkarsak aşağı yukarı 150 Robux'a bunu yapabiliyorsunuz. Tabi burada birkaç şapkası var. Bunlar off sale arkadaşlar. Arkasındaki şu güneş olan da off sale. Bunları oyundan alıyor arkadaşlar. Zaten en son videosunda da var. Short videosunda da var. Tie Dye Visor diye bir oyun herhalde. Evet, şimdi bunu bir giyelim. Önce bir kanalına bakalım arkadaşlar. Oradan da Brookhaven'a geçelim. Bu kıyafeti ücretsiz bir şekilde nasıl yapacağınızı, saçlarını, gülümsemesini, tişörtünü, şortunu onları göstereceğim. Dilerseniz geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ayşem Ece Arı'nın kanalına geldik. Bakın 340 video atmış toplamda. 651 bin abonesi var. Hemen hakkında kısmına bir bakalım. 2021 tarihinde başlamış ve toplam 111 milyon görüntülenmesi var. Çoğu YouTuber'ı geçti. Roket hızıyla geçti. Nasıl geçti onu söyleyeyim. Arkadaşlar normal sabah 11'de short video yayınlıyor. Akşam 4-5 gibi de belirli saatlerde de normal video yayınlıyor. Bakın attığı short videolara bakıyoruz ve muazzam izlenme var. Tabii ki bu short videoları edit yapan Yusuf abi muhteşem edit yapıyor. Ben bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Daha sonrasında videoları inceledim ve süper olduğunu anladım. Evet arkadaşlar, o yüzden kanal süper hızlı ilerledi. Tabii ki kanalın çok hızlı ilerlemesi sadece video atmayla ilgili değil, sevilmesiyle de ilgili. Ayşem Ece Arı seviliyor, harikasın. Hemen Roblox avatarına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Brookhaven'a tekrar geldik. Ayşem Ece Arı'nın avatarını burada ücretsiz bir şekilde nasıl yapacağız onu göstereceğim size. Roblox Woman oluyoruz arkadaşlar önce. Daha sonra Ayşem Ece Arı'nın Roblox hesabına geçeceğiz arkadaşlar. Hemen oraya geçiyoruz. Evet. Şu an Ayşem Ece Arı oyunda arkadaşlar. Tower of Hell'de. <laughs> Evet, bakıyoruz. Burada öncelikle hemen kafasını yapacağız arkadaşlar. 30 Robux'muş. Casus Mutlu Gülüş. Gördüğünüz gibi buradan ID kodu kopyalıyoruz. ID kodu aldık arkadaşlar. Yavaş yapıyorum çünkü ID kodları görebilin. Evet, ID kod burada yazılı arkadaşlar. ID koda basıyoruz. Kafası geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi burayı kapatıyorum. Saçları var arkadaşlar. Elf saçları kulaklarıyla birlikte toplam 55 Robux'muş. Sevimli elf kulağı olan saçmış açıklaması da. Evet, buradan ID kodunu aldık. Yapıştırdım arkadaşlar. Siz de videodan kolayca alabilirsiniz. Çok yavaş yapıyorum çünkü. Evet, kulaklar geldi. <laughs> Çok şirin oluyor. Ben çok beğeniyorum. Evet, şimdi bunu kapatıyoruz. Bloxburg Soft ne demiş? One Preppy. Ya bu upuzun bir şeyler yazmış. Güzel bir kıyafet arkadaşlar. Değişik bir kıyafet. Hemen bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu da 5 Robux'muş toplamda. Yani getirdik buraya, yapıştırdık ID kodlara. Evet. Evet, kıyafeti de geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyorum. Şapkası var arkadaşlar. Şapka satılmıyor. Tie the Visor, şu gördüğünüz oyuna girip buradan alabiliyorsunuz. En son short videosunda da zaten size gösterdi. Ben de izledim. Evet, şimdi buraya aldık. Bunu da yapıştırdık arkadaşlar. Ha, gördüğünüz gibi şapkası da geldi. Bence çok sevimli oldu. Ondan sonra ne var arkadaşlar? Yine aynı oyundan, aynı oyunun sırt çantası var arkadaşlar. Aslında bu sırt çantası da değil, sırta yapıştırılan bir şey. Tam çanta da değil. Evet, şimdi kodunu aldık, ID kodu. Yapıştırıyoruz buraya. Bakın arkaya yapıştı. Güneş gibi oldu kendisi de. Evet, bakıyorum başka ne var. Evet arkadaşlar, bir de kolyesi var. 20 Robux'a. Kalp kolye. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Geldik buraya, yapıştırdık kodunu. Gördüğünüz gibi kodu rahatça alabilirsiniz videodan. Yavaş yapıyorum. Evet, kolye de geldi arkadaşlar. Onun haricinde ne yapabiliriz? Rengini, cilt rengini yapabiliriz arkadaşlar. Bakın bu biraz daha güzel oldu. Evet, bu biraz siyah oldu. Evet, böylece tamamlamış olduk. Bence harika oldu. Evet arkadaşlar, Ayşem Ece Arı yeni kıyafetiyle harika oldu. Harika danslar yapıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.